Merhaba boğa, yükselen boğa ve ay burcu boğa olan arkadaşlar. Ocak 2025'in tarot yorumu için sizin adınıza niyet ediyorum. Ve hemen kartlarınızı keseyim ve yorumunuza başlayalım. Umarım 2025 yılı hepinize sağlıkla, mutlulukla, neşeyle ve tüm kolaylıklarıyla birlikte gelsin. Ve tüm istekleriniz gerçekleşsin arkadaşlar. Biraz da Ocak ayı itibariyle 2025'in genel yorumu gibi olsun. O yüzden 12 kart çekeceğim sırayla. İkişer ikişer. Bakalım hangi enerjiler var. Bakın arkadaşlar, bir kısmetle birlikte kartlarınız açılmaya başladı. Ocak ayında alacağınız bir teklif. Bir iş teklifi olabilir, bir aşkla ilgili, sevda, gönül işleriyle ilgili olabilir. Ama çok kısmetli, güzel bir teklifle Ocak ayında bir adım atıyorsunuz sanki. Dışarıdan gelecek bir teşvik, bir teklif. Ya da sizin yapacağınız bir teklif de olabilir. Bakın buraya. Evet, burada da sanki bir yer değiştirme, mekan değiştirme, başka bir şehre gitme ama bu daha çok böyle yakın çevrenizde olacak bir değişiklik gibi. İşte evlenip başka bir eve, semte ya da şehre yerleşmek ya da iş yerinizi başka bir alana, mekana taşımak, bunlar da mümkün. Gittiğiniz yer konusunda kafanız biraz karışık olabilir ama emin olun ki gittiğiniz yer size hayırlı gelecek gibi, daha mutlu edecek, umduğunuzdan çok daha iyi şeyler size sunacak bir yer gibi duruyor. Belki de bu yer konusunda bir teklif alacaksınız. Bakalım diğer ikili kartlarımıza. Aa, bakın kutlamalar var. Şimdi bekar olan boğalar için sanki böyle aşkla ilgili güzel gelişmeler, teklifler, evlilik teklifleri ve arkasından gelen işte söz, nişan ve evlilik kutlamaları da olabilir. Bu bir iş yeri açılışı da olabilir arkadaşlar. Burada yakın çevrenizle bir kutlama söz konusu. Bakalım bunun karşısına gelen, aa bakın yani gene kupa ikilisi. Evet, burada kesinlikle bir ortaklık, bu bir evlilik, bir anlaşma, sözleşme ama daha çok duygusal hayatı sanki böyle kupalar çıktığı için hani duygusal hayatla da ilgili çok güzel gelişmelerin olacağını gösteriyor.
Gerçekten alacağınız bir evlilik teklifini olumlu yönde değerlendireceksiniz. Bir iş teklifi ise, anlaşmalı, sözleşmeli bir işse bunu olumlu yönde değerlendireceksiniz. Kutlamalarla gelecek bir durum arkadaşlar. Çok güzel. Peki üçüncü kart. Burada biraz kararsızlık ama maddiyatla ilgili kararsızlık. Elinize geçecek bir parayı hangi yönde değerlendireceğim? Hani önce bu borcumu kapatsam, sonra bunu mu kapatsam ya da işte parayı buraya mı yatırsam, şuraya mı yatırsam? Burada keyifli bir kararsızlık maddiyatla ilgili arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendiriyorum. Karşısına gelecek, evet, bir ölüm kartı ile birlikte geldi. Bu bir borcunuz varsa borçlarınızın artık bittiğini, artık maddiyatla ilgili pozitif yönde bir ilerleme yaşanacağını da gösteriyor arkadaşlar. Borçlarınızı kapatıyorsunuz, ödemelerinizi yapıyorsunuz. Yani Ocak ayı itibariyle artık sanki 2025'e daha temiz, daha borçsuz bir şekilde giriyorsunuz gibi. Peki ikinci kartlarımıza bakalım. Para sekizlisi çıktı. Bakın, borçlarınızı bitiriyorsunuz. Yeni kazanç kapıları karşınıza çıkacak. Ya da mesleğinizde, işinizde kendinizi geliştirmek için alacağınız bir kurs, katılacağınız bir seminer, kendinizi mesleğinizde geliştirmek, yenilemek için adım atacağınız her türlü durum, bunlar size katkı sunacak. Paranızı daha da artmasına sebep olacak. Çok çok güzel Kılıç Kralı ile birlikte geldi. Hava grubundan bir eğitmen, bir öğretmen ya da ne bileyim bir patron, bunlarla ilgili olumlu gelişmeler var. Sanki bir şey gibi, hani bir patronunuz varsa size gelecek, diyecek ki seni şöyle şöyle bir kursa gönderiyoruz. Sen orada kendini geliştir ve bunun üzerine de sana zam yapayım. İşte sen bu şekilde maddi imkanlarını da artırma olanağı bul gibi böyle bir konuşma, sanki bir iletişim gibi duruyor. Peki ikinci ikili kartımıza bakalım. Aa, o kadar güzel çıktı ki boğalar, bakın dünya.
Karmik bir döngü tamamlandı diyor. 2024 senesinin bitmesiyle birlikte yeni bir döneme adım atıyorsunuz. Ve bu adım yeni deneyimler, yeni imkanlar, bakın değnek ası ile birlikte çıktı. Böyle hayatınızı değiştirecek. Eskidenki yaşadığınız her şeyi unutun. Yepyeni, çok daha verimli, çok daha güzel başlangıçlar var. Hayatınızı yeniden planlayıp yeniden kuracaksınız arkadaşlar ve büyük imkanlar size sunuluyor. Ayağınıza geliyor. Artık yaşadığınız yer, iş, aşk, aile, ev, yani her neyse hayatınızda büyük bir yenilik ve yeniden bir yapılanma sürecine giriyorsunuz. Son ikili kartımıza bakalım. Kupa dörtlüsü. Yani imkanlar ve teklifler o kadar çok ki yani ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Hangisine karar versem, hangisini yapsam. Değnek şövalyesi. <coughs> İkisi birlikte geldi. Evet, şimdi biraz yorgunluk olabilir. Bu kadar çaba, bu kadar koşuşturma belki yaşayacaksınız. Dediğim gibi zaten bir yer, mekan değişikliği de olacak. Belki biraz kendinize zaman vermek, dinlenmek istediniz. Biraz da tembellik yapmak istediniz ama bu tembelliğe yer yok. Çünkü fırsatlar, imkanlar size arka arkaya böyle sunuluyor. Lütfen siz de bunları bir dönün, bakın, değerlendirin ve artık harekete geçme zamanı diyor. Artık harekete geçme zamanı. Kalk, dinlenme değil, yorulma zamanı, fırsatları değerlendirme zamanı. Zaten kartlarınız o kadar güzel imkanlarla dolu ki lütfen siz de bunlara kayıtsız kalmayın, tembellik yapmayın. Bu 2025 yılı sizin hayatınızda hakikaten yeni bir kapının açıldığı çok güzel bir dönem olacak gibi duruyor arkadaşlar. Evet, şimdi kartlar dökülüyor ama karıştıracağım. 3 tane de bu kartlarımdan 2025 yılının böyle bir genel yorumu gibi olsun. 3 tane kart çekmek istiyorum. A, mektup. Bir haber, iletişim. Evet, beklediğiniz bir haber alabilirsiniz. Çok beklediğiniz bir durum. Bir keşif, kendini fark etmek, sessizce içsel dünyaya yönelmek, kendi kalbine doğru yolculuk ve kendini keşfetmek.
Ve haç. Şimdi bu yurt dışı ile ilgili bazı durumlar da olabilir. Biraz kendinizi, biraz önce çıktı ya, yorgun ve halsiz hissediyor olabilirsiniz. Sağlığınıza çok dikkat etmeniz gereken bir dönem arkadaşlar. Burada keşif kartı ile birlikte geldi. Hani sağlığınızla ilgili yaptırmanız gereken kontrolleriniz varsa ihmal etmeyin. Kan tahlillerinizi, her türlü işte doktor muayenelerinizi ihmal etmeyin. Bu konuda sizi uyarıyor ve çok beklediğiniz, istediğiniz bir iletişim imkanı geliyor. Bir mektupla, bir zarfla ya da sosyal ortamlardan alacağınız bir habere de çok sevinebilirsiniz. Bilmeyi umduğunuz bir şeyi de bu şekilde bir haberle bilme imkanı, öğrenme imkanı da yakalayabilirsiniz. Peki melek ve esma kartlarım size ne diyecek? Dert Yail meleği çıktı. Şimdi buradaki mesajı okuyalım. Yaşam bir değişim sürecidir. Olma sürecinde olduğunu hatırla. Ruhun ile işbirliği yaşamın sonsuzluğunu açtığın penceredir. Bu sadece bir başlangıçtır diyor. Evet, biraz önceki kartlara da çok uyumlu. Karmik bir dönem geride kaldı. Artık başlangıçlar dönemi sizin hayatınızda kendine yer açmış arkadaşlar. Bir değişim süreci. Bakın, kelebeklerin kozadan çıkması gibi bir değişim süreci başlıyor sizin hayatınızda. Evet boğalar, biraz önce dediğim gibi umarım 2025 her dileğinizin, isteğinizin gerçekleştiği, böyle çabalarınızdan sonuç aldığınız bir yıl olur. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.